Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinden aşk ve sevgi dolu görüntülerimizle en romantik paylaşımlarımızla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Sevilen ve sevdiğimiz oyuncularımızın aşk kokan sevgi dolu görüntülerinden, en samimi paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerde görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.